Müsaadenizle birkaç sorum olacak.
Ne demek?
İlk sorum, merakla beklenen 2023'ü sormak istiyorum.
Tabii.
2023'e girdik, 2 ayda geçti.
Evet.
2023'te ne değişti ekonomik açıdan, bir iyileşme var mı? Neler demek istersiniz?
Ekonomik durum için şu anda ekonomik durum dünya krizi, yani bütün ülkelerde bu var. Ama genel olarak benim kendi şahsi durumumu sorarsanız iyidir. Yani bana göre iyi.
Neresi iyi?
Ha?
Nasıl iyi ya? Siz gelen zamlardan haberiniz yok mu? Nasıl iyi diyorsunuz ya?
Tamam, zamlar, ben mesela Azerbaycanlıyım. Bizim memlekette de bunun iki katı var.
Ya tamam da o zaman siz Türkiye'nin tam şeyini bilmiyorsunuz. Neresi iyi diyorsunuz? Gelen zamlar yok. Geçen sene kaç paraya aldığımız, 10 liraya aldığımız şey bu sene oldu 30 lira.
O pahalılık tabii ki de var.
Nasıl iyi?
Bir de hocam, peki arkadaş zaten ferdi olarak durumum iyi dedi ama genelleme yaparsak herhalde.
Neresi iyi yani? Ay kendi durumu
Genel olarak yok, zamlar tabii ki
Evet.
yabancı zaten, Türkiye'den haberi yok ki.
öyle değil ya dayıcım ya.
Tabii canım, haberiniz yok Türkiye'den ya.
Tabii ben 8 senedir burada yaşıyorum. Eski yani 8 sene öncesini de biliyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Şu anda ticaret yapıyorum.
Ne ticareti?
Genel ticaret.
Demek ki ticarette para kazanıyorsunuz ki ekonomiden bir sıkıntınız yok.
Yok yok ondan da kazanmıyor.
Ama dar gelirli, sabit gelirli birisi olsanız ülkenin ne kadar pahalı, pahalı şeye gittiğini görürsünüz.
Tabii ki ondan da onda da pahalılık var şu anda. Ya pahalılık tabii ki de var. Ona yok demiyorum, var.
Nasıl var? Tabii ki var. Çok var hemşerim.
Çok var tabii ki de var ama yani bana göre ya bana göre iyi.
Nasıl tabii ki var diyorsunuz ya? Bu kadar yani, bu kadar saf mı olamalı? Siz görmeyin. Siz Türkiye'de yaşamıyorsunuz. Siz ticaret yapıyorsunuz. Para kazanıyorsunuz. Cebiniz dolu. Ama sabit gelirler, maaşların ne durumda olduğunu biliyor musunuz?
Yok.
Ev kiraları ne kadar olduğunu biliyor musunuz?
Tabii biliyorum, aynı kirayı ben de ödüyorum.
Kaç para? Kaç para ödüyorsunuz?
4000.
4000 lira.
Evet.
Şimdi yeni bir ev arasanız kaç liraya bulacaksınız?
10.000.
Nasıl iyi daha iyi diyorsunuz ya?
Yani ne bileyim, bana göre iyidir.
Şimdi bir diğer ikinci soruya geçeceğim hocam müsaadenizle.
Bana göre iyidir yani, ben durumdan şikayetçi değilim.
Bir diğer sorumuz, Meral Hanım'ın son hamlesini gördünüz. Millet İttifakı vardı. Ve yani yabancıyım dedi ama yine takip ediyorsunuz büyük ihtimalle Türkiye'deki gündemi.
Tabii Meral Hanım'ı çok takip etmiyorum.
Meral Hanım'ın
Ben genellikle Tayyip'i takip ederim.
Millet İttifakı'ndan artık ayrılma sinyali vermesi gibi bir adım atması, artık ne bileyim tam Cumhurbaşkanı belirlemeleri gereken bir sırada böyle bir hamle yapmasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla onlar şimdi seçime şunun şurasında biraz kalmış. Hep aday çıkartacağız diyorlar ama hala bir adayları çıkmadı. Bence de çıkmaz zaten de onların bir aday.
Bu hanımefendinin o tür şeylerden bilgisi yok.
Bunu yok, gayet siyasete çok yabancı değilim, Azerbaycanlıyım da Türk'üm, ayrıca da Türk'üm.
Yabancı olduğu için bilgisi yok. Yabancısın. Ülkedeki siyasetten yabancısın.
Siyasette çok iyi takip ederim.
Size geleceğim hocam.
Millet İttifakı'nda şöyle yani hepsi bir oyun diye düşünüyorum. Yani kaç aydır bir aday çıkartamadıklarına göre şu anda istifa etmesi yani bana göre bir oyun.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle. Tartışılan konulardan birisi Meral abla.
Depremle boğuşulurken Kızılay'ın çadır satması duymuşsunuzdur.
Evet.
Sizce etik midir, doğru mudur? Neler söylemek istersiniz bu konuda?
Bence yanlış, doğru değildir.
Yanlış.
Bence o bir oyun.
Kızılay yapmaz. Evet.
Bir oyun.
Ne oyunu? Çok büyük yanlış.
Oyun tabii.
İlk defa
Oyun, hayır
Ya
değil ki.
oyun.
kimse Kızılay'a laf etmesin ya lütfen.
Kan satması, Kızılay çadır satıp da Amerika'nın New York'ta Manhattan'da yurt mu alacak?
Kızılay günde
Yurda para mı yardım edecek? Böyle bir saçmalık olur mu? Biz eskiden en güvendiğimiz Kızılay. Ben Kızılay'a madalya kan vereceğim. Madalya almışım Kızılay'dan kan vere vere. Ama şimdi Kızılay'a güvenim sarsıldı yani. Yıllardır, şimdi değil. Güvenim sarsıldı ya. Çadır satar mı ya? Çadır satar mı ya? Böyle bir saçmalık olur mu ya?
Kızılay'ın çadırını kimse söylemesin çünkü depremzede için konuşuyorsak eğer benim de mesela orada depremzede bölgesinde arkadaşlarım var, tanıdıklarım var.
Kızılay ticarethane mi?
Şimdi orada kimse Kızılay çadırını sattı diyemez. Hepsine yardım ediyor. Günlük yemeklerinden tutmuş içmelerine.
Yok hanımefendinin bir şeyden haberi yok hanımefendi. Siz şey yapıyorsunuz da
Var var.
Ya nasıl var
haberi yok.
Hanımefendinin haberi var.
yok dayıcım ya sen de devleti bu kadar da kötülemeyin ya lütfen.
Her şeyden haberimiz var. O bir oyun. Hay nasıl Kızılay nasıl satar?
Kimi kötülüyorum?
Siz Kızılay'ı kötülüyorsunuz diyorsunuz yani kimse gözüyle görmediği şey söylemesin.
Hanımefendi bakın dinle dinle. Ben kimseyi kötülemiyorum.
Kızılay günde 2 milyon insana bedava yemek dağıtıyor ya.
Bak hayır, bu babasının hayrına değil, bu ülkeden toplanan paralarla dağıtı yapıyor.
Tamam yapıyor ama yapıyor ama yapıyor.
Ne babası? Kızılay özel bir kendisinden imal ettiği bir şey mi var? Bizim kötülediğimiz bir şey yok. Bakın şunu unutmayın. Yanlışlık burada. Kızılay bizim Kızılay'ımız. Ülke bizim Kızılay'ımız.
Tabii.
Biz bu ülkede en milliyetçisinden daha çok ülkemi seven bir adamım. İlla milli bir parti
Hepimiz seviyoruz. Hepimiz seviyoruz.
Hepimiz seviyoruz.
milliyetçisi değiliz.
Seviyoruz.
Ama yanlışlık nerede biliyor musunuz?
Sevmemiz lazım zaten.
Kızılay çadır satamaz. Bunu bak hükümetin yetkilisi de...
Kim gördü bunu satarken?
Ya işte bilmiyorsan konuşma hanımefendi. Bilmiyorsan konuşma ya.
Satılması gerçek. O ahbap
Satılması gerçek ya. Şimdi televizyonda herkes çıkıyor, herkes çıkıyor bir şey söylüyor.
Daha bilmiyor bu hanımefendi. Bir şeyden haberi yok ya.
Yok Kızılay çadır satıyor, yok Kızılay ne bileyim ne topluyor.
Bak bu haber yok ya. Bu şeyde yaşıyor. Bu kendi şeyinden haberi yok.
Dayıcım devleti bu kadar kötülemeyin ya. Burası sizin yani bizim ülkemizin.
Ya ne saçmalıyorsun? Ben kendi neyi kötüledim sana diyorum.
Burası bizim ülkemiz. Siz diyemezsiniz Kızılay çadır satıyor.
Kardeşim bak sana diyorum ki bak dinle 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 bir kere dinle.
Satamaz.
Bak kardeşim sana şunu söyleyeyim.
ama
Yanlış anladığınız bir şey bu. Biz eleştiri yapıyoruz. Kimseyi kötülediğimiz yok. Ama sen Kızılay'ın çadır sattığını hala inanamıyorsun. Ne diyor yetkili bu hükümetin yetkili bakanı ne diyor?
İnan.
Keşke satmasaydı. Ya böyle bir şey olur mu ya?
peki satmışsa sizce etik midir böyle bir durumda? Hani satmamıştır.
Satmamıştır. Hayır,
Eğer
Bak inanmıyor ya.
inanmıyorum.
satmışsa doğru değil mi diyorsunuz?
İnanmıyor ya.
Satmamıştır.
Tamam. Teşekkür ederim çok sağ olun.
İnanmıyor.
İlk sorum, merakla beklenen 2023 girdik. 2 ayda geçti. 3. ayımıza girdik. Bir sihirli değnek gelecekmiş gibi bir bakılıyordu. Hocam nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir ekonomik gelişme var mı size?
Yok yok yok. Ekonomik hiçbir gelişme yok hemşerim. Çünkü gittikçe zamları bir takip ediyoruz. Ben emekli bir insanım. Her yeri de geziyorum. Objektif olarak da bakıyorum. Hiçbir siyasi partiyi de savunmuyorum. Kimseyi de kötülemiyorum. Ülkemizi en çok seven biriyim. Ülkeme en çok hizmet etmiş insanlardan biriyim. Her türlü Riskli görevlerde de bulunarak ülkemde çalışmış bir insanım. Ülkemi kötülemiyorum. Benim ülkem en güzel ülke ama adaletsizlikler diz boyu, zamlar diz boyu gidiyor durmadan. Geçen gün BİM'den 47 liraya aldığım peyniri dün gittim almaya 59 lira olmuş. Bir hafta önce aldığım 47 liraya aldığım peynir 59 lira olmuş. Yani ne ekonomisinden bahsediyoruz ya. Benim maaşım eskiden 2,5 kat asgari ücrette olan maaşım şu an bir asgari ücrete düştü. Emekli maaşım. Hangi şeyden bahsediyorsunuz ya?
Hocam çok özür dilerim ama üç tarafı denizle çevrili. İklim olarak da çok ender ülkelerde olan bir iklime sahibiz. Coğrafik yapıya sahibiz. Ne oluyor bize? Nasıl bir duruma geldik yani?
Bizde bizim gelirimiz, toplanan vergilerimiz 81,4 milyon insana fevkalade yetecek. Fakat gelir adaletsizliği dağıtımı da adaletsizlik olduğu için biz gereken şeylere şeyi yapamıyoruz. Yani bizde gelir adaletsizliği var. Bundan dolayı şey yapamıyoruz. Çünkü ülkemizin kaynakları 84 milyona yetecek durumda. Her mevsimi, 4 mevsimi yaşayan bir ülkeyiz. Biz çok kendimizi fakat adaletsiz bir durum. Bugün Norveç, küçücük bir Norveç'ten balık ithal ediyoruz. Üç tarafla denizli bir ülkeyiz. Hep yanlışlarla, bu şeylere uymamakla, kurallara uymamakla, şahısların kayrımcılıkla, ahbaplık, çavuşluk ilişkilerinden dolayı işi eline vermediğimizden dolayı bu durumlara gelmişiz hemşerim.
Bir de soracağım müsaadenizle. Dün ilginç bir gelişme yaşandı. Artık Millet İttifakı Cumhurbaşkanlığı adayını açıklayacak derken bir kopma oldu. Evet. Artık şimdi ayrılır mı ayrılmaz mı durumuna geldik. Meral Akşener'den, İYİ Parti'den gelen bu hamleyi bir vatandaş olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Neler söylemek istersiniz?
Ben bunu bekliyordum. Meral Akşener'in önceki hareketlerinden bekliyordum böyle bir şey yapacağını. Yani affedersin tabiri caizse kıvırma dedikleri şeyi ben bekliyordum Meral Akşener'den. Maalesef bunu uyguladı. Bu da neye benziyor biliyor musun? İnsanların ne kadar nankör olduğuna benziyor. Biliyor musun? İnsanlar ne kadar nankör. Ya çevrenizde eşiniz, dostunuz, çocuğunuz baktığınız zaman görürsünüz insanların ne kadar nankör olduğunu. Bu da ben ona yorumluyorum. Bir şeyden düştü yani Meral Akşener de bir yerlerden şey yaparak bunu mecbur bıraktılar. Ama Meral Akşener hemen bunu yapmadı. Bu daha önceden, aylar öncesinden bunu ben böyle tahmin ediyordum ve tahminimde de doğru çıktı.
İYİ Parti adına ayağına sıkma derler ya Türkçe'de. O hareket yapmış olmaz mı?
Evet.
Vatandaşın tepkisi, seçmenin tepkisi ne olur sizce?
Evet, onu yaptı. Çünkü Meral Akşener neye oynuyordu biliyor musun? Ana muhalefet liderliğine oynuyordu. Ama bundan sonra da ana muhalefet lideri değil de bugünkü gazete başlıklarına bakarsanız ya şey olacağız ya yok olacağız diye manşeti var Yeni Çağ Gazetesi'nin.
Buyurun geçelim.
Bu zaman gösterecek insanların artık neye karar vereceğini, toplumun biraz yani bir şey düşünmesini istiyorum.
Seçimdeki dengeleri nasıl değerlendiriyorsun, nasıl görüyorsunuz? Sonuç ne olur? Biraz tahmin yürütmek zordur ama.
Bana göre Meral Akşener bu şekilde şey yaparsa barajı aşamayacağını tahmin ediyorum.
Millet İttifakı'nın durumu ne olur efendim? Diğer tarafta HDP'nin oyları var. Yani ister istemez.
Tabii Millet İttifakı ile beraber bir de İYİ Parti'nin içinde bazı böyle sağduyulu insanlar bu şeye baktığı zaman mesela ben o vatandaşların İYİ Parti değil de diğer muhalefeti destekleyeceğini tahmin ediyorum.
Bir diğer sorumuz müsaadenizle tartışılan konulardan birisi Kızılay'ın depremle boğuştuğumuz bir sırada çadır satması. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Çok vahim bir durum. Çok vahim bir durum. Demin size de bahsettim. Ben Kızılay madalyalı kan bağışçısından biriyim.
İlk önce inanamadım çadır satışına ben de deminki bayan gibi. O hiç inanmıyorum dedi. Ben inanamadım. Dedim bu şakadır, bir astrograf bir haberdir zannettim ama sonradan belgelerini açıklayınca Ahbap Çağrı Derneği'ne 46 milyon değerinde başkalarına çadır satmasını, ondan sonra da yetkililerin keşke satmasaydı beyanlarını bile iyice haberi doğrulayınca çok üzüldüm yani. Bir Kızılay bunu yapmaması gerekirdi diye düşünüyorum. Hiçbir şekilde satış matış yani çok acayip. Çok yazıklar olsun diyorum.
Depreme ilişkin neler söylemek istersiniz? Ne yaptık? Sınıfta mı kaldık? Yeterli müdahale yapabildik mi?
Deprem çok büyük geniş bir alanda oldu.
Felaket.
Çok geniş bir alanda oldu. Bunu Cumhurbaşkanı da açıkladı. İlk anda geç kaldığını kabul etti ama ben şöyle bekliyordum. Deprem olduğu zaman tabii ki 20 senedir hiçbir hazırlığı olmayan bir tek başına hükümetin İstanbul'da, şimdi İstanbul'a başlamışlar ama İstanbul'a 20 senedir ne yaptılar deprem için? Deprem alanlarını inşaata doldurdular. Sahilleri doldurdular yüksek yüksek binalarla. Deprem için bir hazırlık yok. Yani ama biz affedersin şey kapıya geldiği zaman, yumurta şeye geldiği zaman yumurtlayacak yer arıyoruz. Deprem büyük alandaydı. İlk anda geç kalındığı doğru ve ben şunu beklerdim. İlk anda deprem bölgesinin kenarındaki askerleri deprem bölgelerine sevk edilmesini beklerdim.
Geç mi kaldık o konuda?
O konuda geç kaldık. Ama tabii ben zannediyorum ki tam bilgi verilemedi. Yani bu işin boyutunda o kadar tahmin edemediler. İkinci günü de vuran depremin yani çok geniş bir alanda olması biraz da onun da etkisi oldu. Çok geniş bir alanda ben o bölgelere gittim gördüm. Çok vahim bir durum. Yani televizyonlarda seyrettiğiniz gibi değil. İnsanlar günlerce can çekişen akrabalarını elleriyle çıkarmaya çalıştılar. Yani biz bunun hazırlıksız, yani şimdi oldu niye yapmadınız değil de geçmişte önlemler alınmadığı için daha çok geçmiştekileri suçlayalım. Yani bir tane üç tane müteahhiti değil. Bu imar müdürünü bilmem şeyi oraya izin veren belediye başkan yardımcısı hepsine gerekli cezaları vermemiz lazım. Yoksa 3-5 tane müteahhiti cezalandırarak gene bir yere varamayız.
Bu son ikinci deprem oldu. Birincisi 99, ikincisi işte bu yıl. Ders aldık mı, alır mıyız?
Umarım alırız ama ben alınacağını sanmıyorum. Biz kuş beyinliyiz, çabuk unuturuz.